Ya bunlar çekiyor ama abi ya.
Çeksinler ne var? Otur, otur oyun yapıyor. Otur.
Aslında bu Gürkan Göran'ı getireydin daha iyi.
İki kişi dayak yok bunda yani.
Gel halaoğlu gel.
Yani ayak yok.
Gel biz kardeş gel.
Ağa geç sen de orada hakim sen.
Acalım da boynumu kopar.
Gel.
Yani burada bir kaşığına birbirlerinin kafasına vuracaklar. Başka bir şey yok.
Dayaktan bir şey olmaz da. O ne ya?
Al sen de kaşığını.
Allah'ını seversen.
Oğlum sen onun keline vuracaksın, o senin keline.
Al da kaşığı otur. He ikimiz de kel ya başka bulamadık kel neydi?
He.
Öyle değil böyle.
O acıma bile acımaz o. Ben de zaten elimden vuracağım.
Sen öyle san.
Şimdi tarif et Özgün, kafasına eğiliyorsun. He.
O ne bu?
Kafasına vurmaya çalışıyor.
Ben de vururum o zaman.
Sen de ona vuruyorsun.
Sen de ben vuracaksın.
Ama sırayla nasıl oluyor onu ben anlamadım
Tamam oyun işte.
Bir o vuracak, bir o.
şimdi. Ha sırayla.
He. Bakalım hangisi hızlı vuruyor, hangisi hızlı vuruyor.
Nenem de yapar onu.
Biyo biyo değil vurmaya çalışacak birbirimize.
Ağa sen de orada, sen orada hakimsen ben burada.
Ama sırayla vurmaz lazım bir sene.
Sırayla olur mu canım?
Sırayla tabii sırayla.
Sırayla, sırayla. Bir o, bir o, bir o.
Nasıl sırası?
Bir o, bir o.
Abi yanaş.
Sırayla sırayla.
Sıra mı senin benim?
Sırayla sırayla.
Sen vur şimdi ona sen.
Nereye vuracağım nereye?
Kafaya kafaya.
Ya vurdu ya sen.
Başka yere yok mu?
Tamam.
Yok sadece kafaya.
Bir o bir o vuracak.
Kafaya eğeceksin. Al sana yavrum. Ya sırayla öyle dövüştürmenize gerek yok ya.
Sırayla öyle dövüş değil ya.
Sırayla mı ya?
He.
Oğlum ne güzel ha.
Özgün iyi vurdun ama.
O niye vuruyor?
Özgün.
Kim? Öyle bir şey yok ya. Ya dövüşme neydi suç ya?
Vuruyor.
Dövüşmede gerek yok. Ya sırayla ne dövüştüreceğim?
Mehmet, Mehmet.
Bir o vuracak, bir sen vuracaksın.
Anlamamış sanki adam
Eğil.
Bak öyle bak anlaşılma.
oyunu.
Kafayı böyle eğsinler ki anca olsun.
Anlatamadım. Eğmedi, eğilsene siz.
Yok eğilmiyor, kafayı eğmiyor.
Tuncay eğilsene.
Yiyecek, yiyecek kafayı yiyecek.
Ha?
Yarılacağım kafan.
Salak sen vurmayacaksın. Getir bunu buraya vurursan ya.
Öğretmen.
Adam anlamamış sanki ya. Ya salak buraya vurmayla oraya burada fark ediyor tamam mı?
Hayır hayır bak bak.
Ben salak adam ya.
Bak bak sen de.
Bak.